Ben Tayfun BAŞDEMİR. Ek ders puantajını K B S yükleme, aktarma, işlem basamaklarına bakacağız. Öncelikle MEBBİS ek ders modülünü açıyoruz. Burada modülde o ayki yapmamız gereken işlemleri yaptık, tamamladık. Artık kurum ek ders onayına geçiyoruz. Kurum ek ders onayında biz kurum olarak mutlaka onay vermemiz gerekiyor. Eğer onay vermezsek raporlardan K B S'ye yükleyeceğimiz K B S listesini alamayız. Ee, burada kurum onayı verdikten sonra ilçe onayını beklememize gerek yok. K B S listesini almak için kurum onayı vermemiz yeterli. Kurum olarak onayımızı verdik. Artık raporumuzu alabiliriz. Raporları açıyoruz. Burada bakın en üstte K B S listesi, rapor türü, ek ders listesi K B S, rapor türü, ek ders listesi K B S çıktı. Buradan bakın tarih aralığı falan hepsi kendi veriyor. Buradan listele diyoruz. Aşağı çıkacak. Buradan şurada dışı aktar var. Dışı aktardan en üsttekini seçebiliriz. Tıklıyoruz ve indirdik. İndirdikten sonra artık K B S'ye geçebiliriz. MEBBİS'te işimiz kalmadı. K B S'ye geldik. Sol taraftan ek ders. Ek dersten buradan hesaplama seçi tıklıyoruz. Sayfa çıktı karşımıza. Burada dönemi seçiyoruz. Kurum hesap, kurumsal hesaplama aynı bankayı seçtik. Bakın burada bordro çıkıyor. Temel eğitim için bordroyu biliyorsunuz ilçe açıyor, bordro çıkıyor. Ama lise gibi e, kurumlar bordrolarını kendi açıyorlar. Şimdi bizim temel eğitim e, bordromuz açıldı. Seçtik bordroyu. Seç dedik. Buradan gündüzü seçmemiz yeterli. Tamam diyoruz. Bu arada ilçenin açtığı, bakın ilçenin açtığı bordro başlangıç tarihi bir Temmuz, bitiş tarihi otuz bir Temmuz. Ama modülde başlangıç tarihi bir Temmuz doğru, bitiş tarihi üç Aralık. Yani normalde indirdiğim K B S listesiyle e, MEBBİS'teki ek ders, e, ek ders listesi ise listesi ile e, K B S'deki bordro aslında uymuyor. Önceden uymadığı için bakın indirdiğim listeye bakayım. Bakalım beraber. Bakın burada toplam Temmuz otuz birinde bitiyor. otuz ikisi yani bir Ağustos'ta da ek dersi vermiş. Normalde biz ne yapıyorduk? Ee, bu bunu yüklerken K B S'ye sorun çıkıyordu karşımıza ve yükleme yapılamıyordu. Bu yüzden biz şu günleri siliyorduk. Şuradan seçip sil dediğimizde bunu uyduruyorduk. Ya da başa eklememiz gereken varsa ekle deyip başa ekleme yapıyorduk. Silme gerekiyorsa silme yapıyorduk. Ee, yani bu MEBBİS'ten iste, e, indirdiğimiz ek ders listesini biz K B S'de açılmış olan bordroya uyduruyorduk ki yükleme esnasında bir sıkıntı yaşamayalım.
Ama e, şimdi denediğimde artık böyle bir sıkıntı kalmamış. Bu tarihler uymasa da burada Bodro'da hangi tarih aralığı varsa sadece o tarih aralığını seçiyor. Yani böyle e, silme, ekleme yapmamıza gerek yok. Bakın deneyelim. Bakın otuz bir Temmuz'da bitiyor. Ama üç Aralık'a kadar buradan bana liste verdi. Bakalım sıkıntı çıkacak mı? Bakın burada seçtik Bodro'muzu. Yukarıda bakın kaydetin hemen yanında dosya yükle var. Dosya yükleyi seçiyorum. Buradan tamam diyorum. Buradan bakın sol altta ekle var. Açılan ekranda ekle diyorum. Bakın indirilenler, bunu Mebis'ten indirdim ben. üç Ağustos'ta bitiyor. Mebis'in bana verdiği tarih. Hafta bütünlüğünü almış. Bunu seçtim. Bakın yükleniyor. Normalde yüklemiyordu. Bakın yükledi. Hemen sol tarafta bilgi girişi diyelim tekrardan. Bakın yükledi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şu an e, yükleme yapıldı. Yani e, önceden sorun çıkıyordu. Bakın ek ders modülü bir Temmuz'la üç Ağustos aralığında bir rapor verdi. Ama bana açılan Bodro bir Temmuz'la otuz, e, otuz bir Temmuz arası yükledim. Bir sıkıntı olmadı. Bodro o tarih aralığını çekiyor sadece. Yüklemede herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Olur da bir sıkıntı ileride yaratırsa dediğim gibi silmeler, eklemeler yapıp yüklediğimizde bu sorun da olmamış olacak. Yüklemeyi yaptıktan sonra aşağıda bakın aşağıda Bodro hesapla var. İndik aşağı, Bodro hesapla var. Bodro hesaplayı tıklıyoruz. Bodro hesaplayı tıkladıktan sonra e, banka nüshası listesi açılacak. Bodro yayınlanacak karşımıza. Ondan sonra bu onayla aktif olacak. Onaylaya tıkladığımızda ilçeye gitmiş olacak. Ek ders puantajını yükleme işlem basamakları bu kadar. Evraklarımızı yapıp ilçeye teslim edebiliriz.